Peki Güçlü Bey, buradan borsaya gelecek olursak, borsa epey kötü gidiyor. Bir türlü toparlanamıyor. Dün böyle bir tepki yükselişi gördük. Ama hani bir hikaye de yok şu an için baktığımız zaman. Yani bizim şahsi görüşümüz öyle diyeyim. Ben tabii size sorayım, burada bir hikaye olabilir mi? Borsa yükselebilir mi? Bir de tabii buradan sizin borsadaki yatırımlarınızla ilgili fonlarınızı soracağım. Onu da Murat Bey'e yönelteyim. Buyurun.
Tabii ki. Şimdi borsada da işte o yine yabancı taraftan bahsederken değindiğimiz 5 Ağustos günü bizim borsamızda da çok ciddi bir satışla karşılaştık. Hatta bir önceki cumadan başlayarak ve arkasından bütün dünya neredeyse o seviyenin üzerine döndükten sonra dönmesine rağmen biz hala o düştüğümüz yerde bir dip arayışı içerisine girdik. Tabii bununla ilgili çok fazla spekülasyonlar yapıldı. Bir takım işte ekonomi yönetiminin değişebileceğine yönelik iddialar yahut işte farklı farklı vergisel olsun, başka şeyler olsun bir takım söylentiler çıktı ama aslında dönüp baktığımız zaman gördük ki temel olarak aslında o sizin söylediğiniz hikayenin belki olmamasıyla ilişkilendirebileceğimiz bir zayıflık yaşadık. Halen de aslında tamamen kurtulmuş olduğumuzu söyleyemeyiz. Ancak dönüp baktığımız zaman bu gerçekleşen fiyat hareketlerine bizim düşüncemiz yavaş yavaş bir dip oluşumunun gerçekleşmiş olabileceği yönünde. Peki bundan sonra hani hikaye ne olabilir? Aslında hikaye sene başındaki anlattığımız hikayeye geri dönüş olacak bence. Çünkü hani hep ne dedik? Biz bu sene TL yılı olacak. TL'de kalmak avantajlı olacak. İşte para piyasası fonları olsun, mevduat olsun. Bunu tercih eden yatırımcılarımız kazanacaklar. Fakat bunun yanında mutlaka hisse senedi de olması gerektiğini söyledik ki sene içerisinde de 11.000 endeks seviyesine kadar aslında borsanın ciddi bir kazanç sağladığını, kağıt bazına baktığımız zaman %100'lere varan, hatta geçen hisse senetlerinin olduğunu da gözlemledik. Dolayısıyla şimdi bu yaşadığımız süreci bu tepe seviyeden bir düzeltme hareketi olarak biz değerlendiriyoruz. Eğer herhangi bir şekilde jeopolitik anlamda hani hemen çok yakınımızda iki devam eden çatışma ya da savaş diyebileceğimiz gelişmeler var. Bunlardan dolayı ekstra bize bir olumsuz gelişme olmadığı sürece tekrar biz Türkiye'ye yabancı ilgisinin sonbaharda özellikle bu bahsettiğimiz faiz indirim süreciyle birlikte gelebileceğini ve bunun geldiği zaman da yine büyük şirketlerin ön planda olabileceğini düşünüyoruz. Buradan da aslında yatırımcılarımızın yoğun bir şekilde merak ettiği Koç İştirak Hisse Senedi fonumuza da değinmek isterim. Burada da aslında o bahsettiğimiz büyük ölçekli hisse senetlerinde yaşanan geri çekilmeyi yoğun bir şekilde hissettik bu fonumuzda da, Koç Holding'e bağlı iştiraklerde de. Burada tabii birkaç sebep vardı. Bir tanesi bir Yapı Kredi Bankası'nın satışıyla ilgili bir haber önce bir piyasalarda çok ciddi bir pozitif ivme yarattı. Hem holding hissesinde hem banka hissesinde. Bunun gerçekleşmemesi, buradan tabii daha sonra bir kar realizasyonuna dönüşmesi ki yanlış hatırlamıyorsam %35 gibi bir holding hissesinde geri çekilme yaşadık. Yine özellikle bu BYD'nin Türkiye'de yatırım yapacak olması ve bununla buraya getireceği, burada üreteceği araçlarda bir vergi teşviğinin olması otomotiv sektöründe zaten işlerin biraz durgunlukla yavaşladığı otomotiv sektöründe yine bir baskı yarattı ki Koç Holding'in önemli iştirakleri de var biliyorsunuz otomotiv tarafında. Dolayısıyla bunlar üzerinde de bir baskı ve geri çekilme, bir kar realizasyonu yaşadık. Ama gelinen noktada aynı borsanın kendisinde olduğu gibi biz bu hisse senetlerinde de, yani holdinge bağlı hisse senetlerinde de dip oluşumlarının başladığını, artık yavaş yavaş alım noktalarına gelmiş olabileceğini düşünüyoruz ve o bahsettiğim yabancı ilgisinin tekrar bu hisse senetlerinde bir alım başlatabileceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla şu ana kadar hani elinde tutan yatırımcılarımız için kötü zamanın geri kaldığını, yeni alımlar için de uygun zamanın geldiğini söyleyebilirim. Belki Murat da şeyler eklemek ister.
Evet. Hı hı. Evet, ben de YAS çok soruluyor bize izleyicilerimiz tarafından da. Ben de aslında çok YAS'la ilgili görüşlerinizi sormak istiyordum. Murat Bey, sizin ekleyeceğiniz bir şey var mıdır burada?
Serra Hanım şimdi Güçlü çok net bir şekilde açıkladı aslında. Yani Koç İştirak Fonumuzdaki bu dalgalanma ve son dönemde hisse senedi yatırımcısını birazcık üzme halinin sebeplerini, ama şunu kaçırmamamız gerekiyor. Koç İştirak hisse senedi fonu aslında Koç grubunun halka açık şirketlerini belli oranda tutmak zorunda olan bir fon. Yatırımcının şundan dolayı içinin rahat olması gerekiyor bence. Türkiye'de bir hisse senedine yatırım yapılacaksa eğer, gönül rahatlığıyla eve gittiğiniz zaman hiç arkasını düşünmeyeceğiniz bir yatırımınız, hisse senedi yatırımım var dediğiniz zaman Koç grubunun şirketleri buna en iyi örnek. Yani Türkiye'nin göz bebeği olan bu şirketlerin dönem dönem değer kaybetmesi, Gene Güçlü'nün bahsettiği gibi bazı haberlerle ekstra fiyatlanması, o fiyatlanmanın geri alınması, bunlar hep piyasanın yaşadığı gerçekler. Yani aslında yatırımcı tabii ki günün sonunda getirisine bakıyor. Bugün getiriye baktığımız zaman aslında bunu bir film gibi düşünürsek filmin yarısında veyahut da üçte birinde geriye dönüp baktığınız zaman güzel, mutlu bir tablo yok. Ama şu yatırımcının içini rahat ettirebilecek bir yatırım stratejisi, aldığınız hisse senetleri Türkiye'nin en büyük hisse senetleri ve bu fonun içerisinde her zaman duran hisse senetleri. Ondan dolayı yani bu konjektürel haber etkisi, piyasa durumu aslında büyük çerçevede Türkiye'nin şu andaki sanayisindeki birazcık bir serinleme diyebileceğimiz, yani soğumadan ziyade serinleme diyebileceğimiz durumun şirketlere yansıması, bunların hepsini aslında Koç İştirak yansıtıyor yatırımcımıza. Evet, belki bu dediğim gibi günün sonunda yatırımcı şuna bakıyor olacak. Ben getirime bakmak durumundayım piyasadaki bu gelişmelerin dışında. Evet, bu aslında bir dönem ama yatırım yaptığınız şirketler dediğim gibi her zaman sizin portföyünüzde duracak ve o portföyünüzdeki şirketler de Türkiye'nin en büyük şirketleri olacak. Bu bence birazcık daha bu dönemin ya hani bir arsa yatırımı yaptığınız zaman, gayrimenkul yatırım yaptığınız zaman onun hani böyle bir şu güvencesiyle yatırımını da yapıyorsunuz ya. Ya bu 5 sene 10 sene sonra benim çocuklarıma çok daha farklı bir yerlerde bir değer olacak diye yatırım yapıyorsunuz. Koç İştirak'ın içerisindeki hisse senetleri de gerçekten böyle hisse senetleri. Yani Türkiye'deki Tüpraş'ı, Ford'u, Tofaş'ı, Türk Traktörü, Otokar'ı, yani bunlar bugün kurulmaya kalksa kolay kolay bu değerlerle kurulabilecek şirketler değil. Bunu hep kulağımızın arkasında tutmamız lazım. Getiriden bağımsız ben yatırımcılarımıza sadece bunu tavsiye edebilirim.